Ben buralı değilim, bana gönül bağlama. Ben buralı değilim, bana gönül bağlama. Doktor civanım, doktor doktor civanım. Neler istiyor canım, ne istersen alayım, ben senin olayım. Doktor civanım, doktor doktor civanım. Ah neler istiyor canım, ne istersen alayım.
Deniz, aç artık şu kamerayı. Bak, halam duyacak.
Sezin. Bir susmuyorsun ha. Bak o telefonu halam yakalarsa senin için çok fena olur.
Canım, bırak bunları da ben ne zaman çıkacağım buradan? Bu kadın bana her gün ekmek yaptırıyor. Üstelik yemiyorum bile.
<laughs> Ya şu an derdimin sen olduğunu düşünüyorsun ya. Yani bayılıyorum <laughs> biliyor musun?
Gülmesene. Bir araç gönder.
Hmm. Hangisini? Çünkü tüm araçlarımıza el koydular. Sadece araçlara değil banka hesaplarına da el koydular.
Şaka mı bu? Fakir miyiz yani şimdi?
İmza yetkilerim de askıya alınmış. Hayır anlamıyorum ki ben babama ne yaptım?
Değil mi? Asıl ben ne yaptım? İşlerine de hiç karışmadım.
Ne yaptın minimalist neler yapmadın ki? Partiler, sansasyonlar, rezillikler.
Gerçekten bir liste tutup fırsatını bulunca yüzüme vur demedim. Öylesine sordum. Ayrıca şu halime bak. Üzerimdeki kıyafet dünyaca ünlü bir markanın bile değil.
Ay ne üzüldüm, ne üzüldüm. İçim parçalandı biliyor musun senin için?
Sen kıskanıyorsun beni. Senden daha güzel ve göz alıcıyım çünkü.
Deli çıkacağım burada. Bana bak çakma sarışın alacağım ben senin gözlerine. Sen en azından halamlasın. Ben burada kapısından bile sokulmadığımız şirketimize girmek için yuvanın kütüphanesinde bekliyorum.
Ne saçma. Peki ne yapacaksın? Şirkete girmen lazım çünkü.
Sen beni mi düşünüyorsun?
Elbette. Senin o şirkete girmen lazım. Çünkü benim bütçem sana bağlı. Bir an evvel bana harçlığımı vermen gerek.
Hadi ya. Bir an beni düşündüğünü sandım ama Sezin bu. Ne bekledim ki? Bana bak, bir daha anlatıyorum. Senin için çok zor biliyorum ama lütfen aklında tutmaya çalış. İkimizin de 5 kuruş parası yok. Tamam mı? Yok. Üstüne üstlük babamın koşullarını yerine getirmezsek de sonsuza kadar zenginliğe elveda.
Ben bu hayatı yaşayamam. Eğer sen şirkete geri dönmezsen tek yol kalır.
O yüzden uslu dur, tamam mı? Temizlik maddelerinin kokularına da bir bağışıklık kazan. Ha bir de onların hangisi hangi işe yarıyor onu iyice öğren ha.
Yanlış olursa o zaman ben zehirlenirim ve de...
Sakın, sakın <laughs> aklından bile geçirme. Özel sağlık sigortamız iptal edildi.
Ne? Çıldırdı mı bunlar? Ben fakirlerin gittiği o hastanelerde ölürüm. Midemi hortumla yıkarlar benim.
Mideni zaten hortumla yıkıyorlar.
Saçmalama. Nasıl?
Midene nasıl ulaştıklarını zannediyorsun?
Göbeğimdeki delikten.
Ah, hayaller, borsa, hisse yükseltmek. Ama işte gerçekler 0-3 yaş zekaya laf anlatmak.
Ben o hastanelere gidemem.
O zaman hastanelik olma sizin. Ben içeri girip biraz bilgi almaya çalışacağım.
Kılık mı değiştirsen acaba? Çünkü böyle fark edilirsin.
Casusçuluk oynamıyoruz çakma sarışın. İnsan gibi yasal bir prosedür takip ediyoruz burada.
Ben olsam peruk takardım mesela. Kocaman gözlükler.
Sen yine tuvalette gizli gizli Amerikan dizilerini falan seyrediyorsun değil mi?
Ne yapayım? Müzik dinlemek yasak. Halam çok sesliliğe karşı biliyorsun.
Şimdi değil Sezin. Tamam mı? Şimdi hiç uğraşamam. Şu Tansu denen kızla online görüşme ayarladım. Onunla konuşacağım.
Hangi Tansu? Bizim parti güzeli bebek surat Tansu mu?
Ay evet, ne yazık ki o.
Sen onunla ne konuşabilirsin ki? Aynı dili bile konuşmuyorsunuz.
Ama ailesiyle aynı dili konuşuyoruz canım.
O zaman babasıyla konuşsana. Yani Tansu ne alaka? Hem ben ona uyuz oluyorum. En son bir partide aynı elbise giymiş ve beni...
Ay delireceğim. <laughs> Sizin Tansu'nun babası beni engellemiş. Daha doğrusu babamız torpil olmasın diye tanıdıkların önünü kapatmış. Benim de Galip amcaya ulaşmam gerekiyor. Çünkü sen ne kadar moda kısmında temizlik yapmaya müsait bir kılıkta olsan da ben kendi işimi yapmak istiyorum.
Ha, iş mi isteyeceksin? Benim için de biraz para istesene.
Senin parfümün için para falan isteyemem Sezin. Hadi çık hattan. Tansu'yla zaten gizlice konuşacağım.
Ya ben de göreyim ne olur. Burada sadece halının asık suratını görüyorum. Bir de senin habire söylenen suratını. Benim kameramı kapatırsın, ben de hiç konuşmam.
Peki. Peki. İnşallah sessiz kalmaya dayanırsın. Kapat. Ben de Tansu'yu alayım. Tansu. Tansu. Tansu.
Deniz, şekerim nerelerdesin yine? Yoksa işlere mi gömüldün? Benim tek kapalı. Onsuz hayat bana çok zor geliyor. O benim bir tanem.
<laughs>
Tansu, canım, buradayım ben.
Ay bu kadın da kim ya?
İşte tam da bu zekadan bahsediyordum. Tansu, tanıştırayım yeni Sezin.
Sezin, kız ne oldu sana? <laughs> Deniz hep aynı, renksiz, siyahlı kadın modasında da sen ne yaptın bebeğim kendine? Güneşsiz, mücevhersiz kalmış gibisin.
Ay Tansu kuşum, fakir olduk biz. Hayatım karardı.
Nasıl olur Deniz? Deniz, yine mi parasız bıraktın bu zavallı kızı?
Bana bak Tansu, ben onun annesi değilim, tamam mı? Sen de şımartma şunu iyice. Fakir falan da değiliz. Sadece şu an maddi bazı zorluklarla karşı karşıyayız. Benim Galip amcayla görüşmem gerekiyor.
Olmaz. Babam kesin emir verdi. Sizin vasiyete uygun davranmam gerekiyormuş. Eğer yardım edersem benim harçlıklar da gider.
Sen hala babandan harçlık mı alıyorsun? Hani internet fenomeniydin, ürünleri falan parayla tanıtıyordun, ne oldu?
Sen beni mi yargılıyorsun? O kadar başarılıydın da baban neden tüm malları sana vermedi?
Tansu, kuşum, lütfen bana birkaç koli cilt bakım malzemesi, şampuan, parfüm falan yollar mısın balım benim?
Üzgünüm babysi. Sana yardım etmem yasak.
Tansu bak, istediğim Galip amcayla bir görüşme.
Olmaz. Aa, hem zaten babam burada değil ki. Dün sabah annemle abimin yanına.
Ay, nefesim daralıyor.
Tansu, neredesin sen şimdi?
Sezin bir araya girme ya. Şu haline bak. Parfüm diye ortalığı yıktın.
Ben Kayra ve Mertlerle birlikte Çeşme'de Hazalların yeni açtığı otelde, Detoks Otel'de kampa geldim. Bol bol çim suyu içip, yoga yapıp forma gireceğim. Müthiş bir yer. Mesela sen rahat et diye o kadar çok şey hazırlamışlar ki inanamazsın.
Ben kesin inanırım. Kesin. Şu an inandım mesela. Çünkü sen bizimkinin öteki türlüsün.
Mesela karaciğerimi temizleyecekler.
Karaciğerini mi? Yıkayacaklar mı?
Aa bak onu sormadım. Ama yıkarlar ya herhalde.
Niye şaşırmadım acaba?
Ayak bakım havuzları var kişiye özel. Sen ayaklarını arınırken masaj koltuğunda oturuyorsun. Çalışan kızlar sana mango ya da avokado suları falan getiriyorlar. Yüzüne bir bakım yapıyorlar. Anlatamam. Baksana taş gibi olacağım burada.
Of, ben de istiyorum. Tansu, beni de alsanıza.
Yer var. Sen de gel. Ceylan kardeşler de gelecek. Atina'daki o partide tanıştığımız mankenlerin ekibi hani. Biz önden geldik ki daha formda olalım belki. Daha dinç görünürüz. Bronz ten her zaman 1-0 öndedir. Ama senin bayağı bir erken gelmen gerekirdi. Annem yaşında gibi görünüyorsun da.
Allah'ım dertlere bak.
Ben göz önünden falan ayrılamam Denizciğim. Bunu biliyorsun. Sosyal intihar olur bu. Ayrıca sana da biraz deniz kenarında güneş banyosu iyi gelir.
Hmm.
Of, içim gitti. Benim orada olmam lazım. Akşamları partilerde DJ kabininde.
Tabii tabii ipten bozma bikinilerle falan.
Sen de giy diyeceğim ama sen bence tek parça mayoda kal bu sene. Belki yaz sonuna kadar detoks falan yaparsan kapalıca bir bikini iş görür sanki.
Ay ay Tansu. <laughs> Ya Tansu biliyor musun neyi merak ediyorum? Kafama bir şey takılıyor.
Neyi merak ediyorum?
Yani hadi bu eksik akıllının kafasına kuvvetli miktarda kimyasal kokteyl hücum ettiği için var böyle ufak tefek aksilikleri de. Senin bahanen ne?
Deniz!
Ne dedi ki?
Hiç canişkom, boş ver. Tansu, senden rica etsem kimseye benim bu halimden bahsetme, olur mu?
Baby'si tabii ki biz dostuz. Sen benim eğlence kankamsın Sezoş.
Aa, gerçekten mi? Vay be arkadaşlığa bak. Sesinin bu halini kimse duymayacak değil mi? Çünkü hiç susmaz.
Zaten Ceylan kardeşler bu halimi duyarsa tüm partilerde konuşulurum. Rezil olurum sosyeteye.
Kimseye söylemeyecekmiş işte tamam. Ölmeyeceksin saçma sapan sosyal hayatında değil mi Tansu?
Deli misiniz kızım? Tabii ki herkese anlatacağım. Bu yazın tek konusu bu olacak. Ama anlatırken ultra saçma falan diyordum. Ama gerçekmiş. Trend topik olacak. Ve bunu yayan ilk kişi ben olacağım. Ha bu arada ekran fotosu aldım.
Ne? Reklam fotoğrafımı aldın sen?
Söylemek yetmez babysi ama fotoğraflar var ya. Kızım bu yaz bu olayın detaylarını öğrenmek için benim canlı yayını almak isteyecekler. Yazın bombasını ben patlatacağım.
Tansu, bana kendini parçalatma. Ne biçim arkadaşsın sen?
Sakin, relax tatlım. Böyle bağırınca yüzün kırışıyor. Çok çirkin görünüyorsun.
Asıl çirkin sensin. Alçak, şiyan. Seni yıllarca tüm partilere götürmedim mi? Sana partilerde DJ'lik de ayarladım.
Bebeğim, üzgünüm ama bu bombayı elbet bir patlatacak değil mi Deniz? Bence sizi ben dile düşüreyim. Tanıdık olduğum için de daha az zarar vermiş olurum. Yani bence öyle. Hem de bir düşün. Bu haberin şöhreti beni mi aydınlatsın yoksa saçma salak birini mi?
Tansu, ben bunu unutmam. Galip amcanın da en gözde çocuğu sen değilsin. Önünde sonunda ben senden bunun intikamını alırım.
Al Deniz. Aslında hemen al.
Oo, çok sertsiniz kızlar. Ama ben artık kaçar. Yarattığım bu gerilim için masaj saati geldi. Ha bir de Hanzade ve Valeria ile gevşerken sizin bu olayınızı anlatayım diyorum. Ha bu arada sizin o üzerindekinin rengi sana hiç yakışmamış. Deniz, sen de hep siyah giyeme. Hadi bye.
Tansu! Tansu! Ya gördün mü ne oldu?
Yayına ben de bağlanayım diyen sendin. Hayır, o bir ağzını açarsa gerçekten tüm ülke öğrenecek. Magazin peşimize düşecek.
Ya
Mirası hepten kaybedeceğiz ya.
ben ölmüş olacağım. Bir daha asla beni aralarına almazlar. Of.
Tansu, Tansu yaktım seni. Sezin bir vızıldama ya. Hep sen, hep sen. Ben biliyorum Tansu'ya ne yapacağımı.
Ne yapacaksın? Tüm kaşlarını tek tek cımbızla mı alacaksın?
Ay iğrençsin tabii ki hayır.
Ne o zaman? Zehirli sarmaşık toplayıp yastık mı yapacaksın?
Allah'ım bana biraz sabır ver. Sabır ver. Buna da az buçuk akıl. Yani idare edecek kadar versen yeter.
Of, Deniz, ne yapacaksın o zaman?
Ben çıkıyorum, eve gitmem gerekiyor. Aklımda bir şey var.
Bunu söylesene. Deniz! Uf, ya Deniz niye çat diye çıkıyorsun her seferinde? Of, Allah'ım bittim ben. Herkes öğrenecek. Rezil oldum. Neyse ben şu telefonu saklayayım da. Bir de halayla uğraşamam zaten.
Ben buralı değilim, bana gönül bağlama. Ben buralı değilim, bana gönül bağlama.